Ha Seher. Neredesin?
Ben gelemiyorum Neriman Ana. Acil bir işim çıktı da.
İşin mi çıktı? Anladık biz seni Seher Hanım.
Ne anladın Allah aşkına? Kızıma da abuk sabuk konuşma öyle. Hadi arayacağım ben sizi sonra.
Hadi Seher, hadi Seher. Git işine selametle. Görüyorsun değil mi ananı? İşi çıkmışmış. Çok yoğun ya kendisi.
Mucize gibi. Çok hızlı ilerliyor. Baksanıza. Sanki geç kaldığı bir yere yetişmeye çalışıyor gibi yürümüyor mu?
Bir hedefi var. Hedefine yürüyor.
Anlatmayacak. Ne yapacaksın peki?
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Ben gideceğim yerin adını biliyorum da yerini bilmiyorum.
Tamam sen söyle abla, navigasyondan buluruz.
Karaçay Holding.
Tamam.
Demek Agah sizi hala aramadı. Protokolü okudu ama hala tık yok. Belki de işin ciddiyetinin farkında değildir. Yani belki de <laughs> maddeler ona biraz yumuşak gelmiştir. Maddeleri daha mı ağır koymalıydık? Neyse ben sizi sonra ararım. Zaten bugün yarın ya size ya bana haber gelir. Hoşça kalın.
Demek babam hala elinde yırtık protokolle koşa koşa gelmedi ha anne?
Eli kulağındadır. Bekliyorum.
Ya bu sefer baltayı taşa vurduysan? Hiç korkmuyor musun? Ya blöfün ters teperse? Babam restini görürse? Hı? Agah Karaçay'ın eski karısı olmaktan hiç korkmuyor musun?
Ah benim hem annesini hem babasını ayrı ayrı düşen aileci oğlum. Herkes kendi evliliğine baksın. Hı?
Son bir ayın dökümlerini de istiyorum.
Agah Bey, hanımefendi.
Tamam, tamam. Hayırdır Seher Hanım?
Mümkün mü Agah Bey? Hayırlı bir şey olması mümkün mü?
Telefon bağlama.
Senin oğlun benim kızımı boşamak istiyor.
Ha?
Gizlice mahkemeye gittiler bugün. Meğer davaları varmış.
Sen, sen ne diyorsun Seher Hanım?
Hakim senin oğlun için davacı dedi. Benim kızım da davalı oldu. Oğlun boşanmak istiyorum dedi. Kızım kocamdan boşanmıyorum dedi.
Sakin, sakin. Otur bakalım bir hele. Otur, otur. Şu işin aslını anlat doğru dürüst.
Gözümle görmesem, boşandık diye ortaya çıksalar, geç oldu güç olmadı derim, mukadderat der geçerim. Ama gözümle gördüm diyorum Agah Bey. İçim ezildi benim, içim. Kolay mı hakim karşısında koca boşamak isterken yok ben boşanmıyorum demek? Gururundan caymış benim yavrum senin oğlunun uğruna. Agah Bey böyle şey olur mu? Bir baba olarak sana soruyorum. Sen tut, peşine düş, kanına gir, gizli saklı evlen, hevesini alınca da boşamaya kalk kızı. Bu nedir Agah Bey?
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Mahcup oldu, utandı. Babalık davasından çok utandı oğlan. Kaldıramadı demek.
Yoksa senin kızın için anasını babasını karşısına alıp ezip geçen adam ha deyince boşar mı karısını?
Yavrumun yuvasını kurtarmak için gururunu ayaklar altına alıp nasıl çırpındığını görmesem gam yemeyeceğim. Ama gördüm. Al oğlunu karşına. Benimle yüz göz etmeden
Daha iyisini yapacağız Seher Hanım. Alıp karşınıza konuşmaktan daha iyisini yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.